Gel kızım. Hadi eve girelim.
Ama hala, beyefendi ne olacak?
Sen o konuyu Rajeev'e bırakmalısın. Anladın mı?
Demek ki gerçek ortaya çıktı.
Rajeev biraz sinirli görünüyor.
Çok öfkeli olduğu belli.
İçimden bir ses diyor ki buradan kaçıp gitmeliyiz.
Konuşma sakın. Olduğunuz yerde kalın.
Töreni bitirmeden önce birlikte huzur duası etmemiz gerekiyor. Bunun için aileden bir erkeğin dua ederek törene katılması gerek.
Peder, lütfen biraz daha bekleyin.
Hayır abi. Bu duaların belli zamanı var. Aslında bu duaları sen ve Rajeev etseydiniz daha iyi olurdu. Ama vaktini kaçırmak doğru olmaz. Ben oturacağım.
Amca, ben de babamın yanında oturacağım. Bu duada tek başına olmamalı.
Peki otur.
Güzel. Gel Bumi.
Yeter artık. Bu kadar kötülük, karanlık. O bizim korkularımızı yok ediyor kızım.
Rajeev yapma. Rajeev yeter artık. Durman lazım. Bir kere de sen beni dinle. Bu ailenin iyiliği için bir kere de sen benim sözümü dinle.
Ailenin iyiliği için durmasını istemen doğru değil kızım. Eğer bir erkek karısının haysiyetini ve onurunu herkesten korumayı başaramazsa o aile hiçbir işe yaramaz. Rajeev görevini yapıyor. Olması gereken bu. Sana yapılan haksızlığı, yanlışlığı düzeltmek istiyor. Bırak yapsın işte.
Gizli bir güç ruhunu ele geçirmiş gibi sanki.
Gizli mi değil mi bilmem ama bu gücün yaptıkları harika.
Dikkat et kızım.
Rajiv'den uzak duracaksın. Sonra herhangi bir kaza olmasını istemem. Seni Rajiv'in yanında görmemeliyim. Yoksa bu evden dışarı atılırsın. Artık Rajiv'in odasının olduğu tarafa bile bakmayacaksın. Bundan sonra Çandel Malikanesinde yaşamayı hayal bile etmeyeceksin. Eğer dışarıda müştemilatı tamir etmeyi başaramazsan Çandel Malikanesine geri dönemezsin. Sokağa atılırsın.
Ne yaptın sen böyle? Bütün evi yıktın.
Ben ev yıkmadım. Kibirli bir adamın kibrini kırdım. Bu senin evin değil.
Bak işte baba, bu konu kapandı mı şimdi? Burası yıkıldığına göre Kuhu Çandel Malikanesine dönecek mi?
Pekala, peder duaları etti. Sen de ortalığı topla hemen.
Bu görüntü film sahnesine benzemiyor mu?
Film zaten. Biz kötüleriz. Onlar da başrol oyuncuları.
Ne oluyor burada böyle?
Her zaman olan şey, rezalet, olay. Bunlara alıştık artık.
Bak baba, şuna bak. Bak neler oluyor.
Bu büyük bir utanmazlık.
Bana aşık gibi geldi.
Bekle! Bekle! Bekle. Sana orada bekle dedim.
Hadi baba. Bana yeterince nasihat vermedin mi? Bugün bayram, olay çıkarma. Hem sen başlattın. Farkında mısın baba? Hem bütün aile burada. Konuşmaya başlarsam bütün Muzaffarpur'un haberi olur. Onca çabayla kazandığın itibarını kaybedersin.
Ne oluyor burada? Abimle yengem niye kapıda duruyor?
Abim Kuhu'yu dışarı yolladı. Müştemilatta kalması için. Rajeev ise onu geri getirdi ve az önce müştemilatı yerle bir etti. Şimdi abim eve girmelerini istemiyor.
Kimse abime engel olamaz.
Sanki biri yetmezmiş gibi diğer oğlu da ayaklandı. Zavallı dev baba.
Abi, hadi artık eve girin lütfen.
Gel Kuhu.
Tebrikler Sancıv abi. Çok iyiydi.
Dev baba, senin bile gücün yetmedi. Biz ne yapabiliriz ki?
Yenge, sözlerine dikkat et.
Sen konuşma.
Dua yerimiz.
Abimin sezgileri görenlerden daha iyi.
Evet. Dua yerimiz.
Bu da yeni icat mı şimdi? Hem bizim evimizde yeterince bunlardan yok mu?
Karışma sen. Benim abim gereksiz yere konuşmaz. Anlıyor musun?
Peder, biz dua törenimize devam edelim.
Durun bakalım orada. Ne saçmalıyorsunuz? Ne oluyor burada? Bizim bayram geleneğimize göre bunu yeni gelin yapamaz. Bu işi de pederin yapması gerekirdi. Geleneklerimize saygısızlık ettiğinizin farkında mısınız?
Kimsenin saygısızlık ettiği yok. Yapılan her şey geleneklere uygun. Peder, siz duanıza devam edin. Katılmak isteyen biri varsa katılabilir.
Bundan sonra ancak tufan gelir. Kuhu'nun havasından geçilmez. Hatta bir gün mahalleme beni geri gönderir.
Bundan sonra ne olacak acaba? Neler yaşayacağız? Fırtına öncesi sessizlik mi bu yoksa?
Kör koca hizmetçinin onurunu kurtardı. Ama dev babamı çok kızdırdı. Bugün bomba patlayacak.
Evet, başlayabilirsiniz. Evlilik hayatınız mutlu olsun. Güzel meyveler verin. Çandel soyu seninle büyüsün. Ben izninizi isteyeyim.
Çandel Malikanesi bayramın ilk gününde dualarımıza tanıklık etti. Ve bugün Çandellerin evine yeni katılan birini kabul etti. Kuhu benim her şeyim olabilir. Hizmetçim olabilir, karım olabilir, her şeyim. Ama artık Çandel Malikanesi'nin büyük gelindir. Bundan sonra, şu andan itibaren Kuhu Çandel Malikanesi'nin büyük gelini olarak burada yaşayacak.
Pederin söylediklerini duyduktan sonra harekete geçtin bakıyorum. Dua edilen yerde böyle büyük açıklamalar yapmak hiç hoş değil. Sana hiç yakışmadı.
Babamın tavrına inanamıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.